Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 6. ünitemizin 4. konusu olan bayrağımız ve İstiklal Marşı konumuzu öğreneceğiz. Bu konumuzda milli egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza değer vermeyi sizlerle öğreneceğiz. Dersimize yine her zamanki gibi öğrenmemiz gereken kavramlarımızla başlayalım. İlk kavramımız egemenlik nedir? Egemenlik, egemen olma durumu ve yönetme yetkisidir. Bağımsızlık nedir? Bağımsızlık, bağımsız olma durumudur. Bu iki kavramımızı öğrendiğimize göre o halde milli egemenlik ve milli bağımsızlık nedir? Milli egemenlik, egemenliğin doğrudan doğruya millete ait olmasına milli egemenlik denir. Yöneticilerin halkın seçimleri ile iş başına gelmesidir. Bir örnek üzerinden daha iyi anlayacak olursak çocuklar, sınıf başkanlığı seçimlerini örnek verebiliriz. Sınıfın üyesi olan öğrencilerin başkanlarını seçimle belirlemeleri milli egemenliğe örnek olarak verilebilir. Milli bağımsızlık ise bir milletin bağımsız ve hür bir şekilde yaşamasına, başka bir devlete bağımlı olmadan özgürce karar verebilmesine milli bağımsızlık denir. Yani bir milletin kendi topraklarında hiçbir gücün etkisinde olmadan özgürce yaşayabilmesidir. Milletimiz geçmişten günümüze birçok devlet kurmuştur çocuklar. İşte Hun İmparatorlukları, Gazneliler, Göktürkler, Karahanlılar, Osmanlı İmparatorluğu gibi birçok devlet kurmuştur. Ancak 19. yüzyılın sonlarına doğru yurdumuz düşman işgaline uğramış ve egemenliğini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Haritadan da anlayacağınız gibi topraklarımız farklı milletlerce işgal edilmiştir. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının başlattıkları milli mücadele ile Kurtuluş Savaşı kazanılmış ve düşman yurdumuzdan çıkarılmıştır. Bu süreçte ülkemizin yönetim şekli değişmiş, 23 Nisan 1923 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet ilan edilerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuş ve böylece ülkemiz tüm dünyaya bağımsızlığını duyurmuş oldu.
Bir ülkenin ya da milletin bağımsız ve egemen olduğunu gösteren semboller vardır. Bu semboller birlik ve beraberliğimizin en önemli göstergeleridir. Bağımsızlık ve egemenlik sembollerimiz bayrağımız, İstiklal Marşı, dilimiz, başkentimiz, paramız, meclisimiz, Cumhurbaşkanlığı forsu, Atatürk ve Anıtkabir, anayasamız ve milli bayramlarımız ülkemizin bağımsızlık ve egemenlik sembolleridir. Gelin sizinle bağımsızlık ve egemenlik sembollerimizi birlikte tanıyalım. Bayrağımız. Bayrak bir milletin bağımsız olduğunu gösteren önemli sembollerimizdendir. Bağımsız olan her ülkenin kendine ait bayrağı bulunur. Türk bayrağı da bizim varlığımızın ve bağımsızlığımızın göstergesidir. Bayrağımızın rengi şehitlerimizin kanını temsil etmektedir. 1983 yılında çıkarılan Türk Bayrağı Kanunu ile bayrağımızın boyutları, şekli, nerelerde nasıl kullanılacağı belirtilmiştir. Bu kanuna göre bayrağımızın şeklinde ve oranlarında değişiklik yapılamaz. Bayrak göndere çekilirken ve indirilirken tören yapılır. Çekilmesi ve indirilmesi esnasında bayrağa dönülerek selamlanır. Bayrak yırtık, sökük, yamalı, delik, kirli, soluk, buruşuk şekilde kullanılmaz. Resmi törenler dışında kesinlikle masalara, kürsülere örtü olarak serilemez. Oturulan veya ayakla basılan yerlere konulamaz. Elbise veya üniforma şeklinde giyilemez. Bu kanun sayesinde bayrağımız koruma altındadır. İstiklal Marşımız. Öncelikle sizinle milli marşın tanımını öğrenelim. Milli marş nedir? Ulusal marş adıyla da bilinen özlü dizeleriyle bir ulusun bağımsızlığını ve gücünü, yurt ve bayrak sevgisini, özgürlük, bağımsızlık ve çağdaşlık tutkusunu, yurtseverlik duygusunu yansıtan, halk tarafından benimsenmiş ve kabul görmüş, bestelenmiş haliyle genellikle ülkeler arası etkinliklerde seslendirilen sözlü marşa milli marş denilir çocuklar. Ve her ülkenin kendine ait bir milli marşı vardır. İstiklal Marşı bizim milli marşımızdır. İstiklal Marşı milli egemenlik ve bağımsızlığımızın önemli simgelerinden biridir.
Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği günlerde milli mücadele ruhumuzu yansıtacak, birlik ve beraberliğimizi arttıracak bir marş yazılması düşünülmüştür. Bu amaçla çocuklar para ödüllü bir yarışma düzenlenir. Yarışmaya yurdun dört bir yanından marş olmaya uygun şiirler gelmeye başlar. Ancak Mehmet Akif Ersoy bu yarışmaya katılmaz. Neden katılmadığı sorulduğunda Mehmet Akif Ersoy, milli marş kesinlikle para ile yazılmaz cevabını verir. Bunun üzerine yakın arkadaşları bu yarışmaya katılmasını, eğer yarışmayı kazanırsa yarışmadan kazanacağı ödülü bağışlamasını tavsiye eder. Bunun üzerine Mehmet Akif Ersoy yarışmaya katılma kararı alır. Yazdığı şiir 724 şiir arasından birinci seçilir. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver şiiri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okur. Şiir mecliste büyük bir coşkuya ve heyecana neden olur. Yani çocuklar, İstiklal Marşımız Kurtuluş Savaşı sırasında halka ve orduya moral vermek için yazılmıştır. 12 Mart 1921 tarihinde İstiklal Marşı Milli Marşımız olarak kabul edilir. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı Türk halkına armağan eder. Günümüzde okuduğumuz haliyle Osman Zeki Üngör tarafından bestelenmiştir. Milli Marşımızı törenlerde, milli bayramlarda ve spor müsabakalarında okuruz. İstiklal Marşı okunurken ayakta, yüzümüz bayrağa dönük olarak hazır olda dururuz. Diğer bağımsızlık sembolümüz dilimizdir. Bağımsız olan her ülke gerek yurt içinde gerekse yurt dışındaki yazışmalarını belirli bir dil ile yapar. Ülkemizin resmi dili Türkçedir. Diğer bağımsızlık sembolümüz başkentimiz Ankara'dır. Her bağımsız ülkenin bir başkenti vardır çocuklar. Başkent devletin yönetim merkezidir. Bu yönüyle Ankara bizim başkentimizdir. Şimdi neden Ankara derseniz çocuklar, Kurtuluş Savaşı yıllarında küçük bir Anadolu şehri olan Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve milli mücadele yıllarının merkezi olması nedeniyle 13 Ekim 1923 tarihinde çıkarılan bir yasa ile Ankara başkent olmuştur.
Bağımsızlık sembollerimizden bir diğeri paramız. Her bağımsız devletin kullandığı bir para birimi bulunmaktadır. Para birimi ülkelerin bağımsızlık sembollerindendir. Ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Diğer bizim için egemenliğimizin en önemli sembolü olan meclisimizdir çocuklar. Meclisimiz 23 Nisan 1923 tarihinde Ankara'da açılmıştır. Bu yıl bizler meclisimizin açılışının tam 100. yılını kutladık. Diğer sembolümüz, bağımsızlık ve egemenlik sembolümüz Cumhurbaşkanlığı forsudur. Cumhurbaşkanlığı forsundaki 16 yıldız tarih boyunca kurulan Türk devletlerini, ortadaki büyük yıldız ise yıkılmaz Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmektedir. Cumhurbaşkanlığı forsu, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ikametgahında ziyareti sırasında bulunduğu yerde bayrak direğine çekilir, gece ve gündüz çekili durumda kalır. Diğer sembolümüz, egemenlik ve bağımsızlık sembolümüz Atatürk ve Anıtkabir'dir. Türk milletinin bağımsız ve egemen bir ulus olmasında en büyük pay Mustafa Kemal Atatürk'ündür. Bu nedenle Atatürk ve Anıtkabir bağımsızlık sembollerimizdendir. Diğeri anayasamız. Öncelikle yine anayasanın tanımını öğrenerek başlayalım. Anayasa, ülke üzerindeki egemenlik haklarının kullanım yetkisinin içeriğinde belirtildiği şekliyle devlete verildiğini belirleyen toplumsal sözleşmelerdir. Yani diğer bir tanımla anayasa bir devletin yönetim biçimini, vatandaşların temel hak ve ödevlerini gösteren metinlerdir. Her ulusun kendi değerlerini yansıtan bir anayasası bulunmaktadır. Milletin ideal yaşam tarzını yansıtır ve bu yönüyle bağımsızlığı simgeler. Ve anayasamız egemenlik sembollerimizdendir. Son olarak milli bayramlarımız. Milli bayramlarımız 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı bizim bağımsızlık ve egemenlik sembollerimizdendir.
Bugün sizlerle birlikte milli egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza değer vermeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.